Uyan artık uyan.
Hadi la uyan artık. Bak dedemin çayı bitti. Kalk da çayları tazele hadi.
Dede sen de bunlara uyuyorsun gülüyorsun ya yani hiç.
Gökyüzü Ramazan'a hazırlanıyor. Ramazan'ın rahmet iklimine hazır olmak lazım. Ramazan'ı kaçırmamak lazım.
Yeni bölümde kasabanın Ramazan ayına hazırlanması ile birlikte herkes iftar sofralarını bereketlendirmek için kolları sıvar. Geleneksel sofralar kurulur, dayanışma ve paylaşım ruhu kasabayı sarar. Ancak bu huzurlu atmosferin içinde karakterlerimiz de kendi iç dünyalarında önemli dönemeçlerden geçmektedir. Asuman kaybettiği çocuğun acısını hala içinde taşırken Ramazan ile birlikte yeniden bir aile kurmanın hayalini kurar. Bu süreçte ona en büyük destek Ramazan'dan gelir. Birbirlerine duydukları sevgi her geçen gün daha da güçlenirken Asuman yeniden anne olma fikrine alışmaya başlar. Kasabanın sevilen simalarından Hüseyin dizimize geri dönecek ve Behçet'le birlikte ağıtçılık mesleğini devam ettirmeye karar verecek. Behçet'le birlikte uyum içinde çalışmaya başlayan Hüseyin, eski zamanların geleneksel ağıtlarını yeniden yaşatarak kasabada büyük bir ilgi görürler. Ciritçi Abdullah, abisi Süleyman'ın çok az bir ömrü kaldığını öğrendikten sonra büyük bir üzüntü yaşar. İzleyiciler Gönül Dağı dizisinde yaşanan kayıplar nedeniyle çok üzgünler. Bu nedenle umarız bir ölüm haberi daha yaşamayız dizimizde. Öte yandan Ramazan ayının gelişiyle birlikte kasabada yardımlaşma ve birlik ruhu en üst seviyeye çıkar. Bu manevi atmosferin içinde amcaoğulları ise yine boş durmaz ve kasabaya faydalı olacak yeni bir icat üzerinde çalışmaya başlar. Üzerinde düşündükleri fikir kasabanın hayatını kolaylaştıracak ve onları yine büyük bir maceranın içine sürükleyecektir. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerle ilgili en hızlı ve en doğru tahminleri kaçırmamak için bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.